Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir örgü modeli yapacağız arkadaşlar. Modelimizin ilmek sayısı 11 ve katları 2'de kenar ilmeği. Benim şu anda size iki model anlatacağım. Onun için şişimde 11, 11, 22, 2 de kenar ilmeği, 24 ilmeğim var. Modelimin ön tarafındayım. <laughs> İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3. Şimdi yönlerini değiştiriyorum. 2 tane ilmeği soldan sağa doğru topluyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Geliş yönüne doğru kesmemi yaptım. 1, 2 ve 3. Burası bir model. 3 tane ters ördüm. İkisini bir topladım, arttırmamı yaptım, düz ördüm, arttırmamı yaptım. İkisini topladım, iki ilmeği bir topladım, 3 tane ters. Şimdi tekrarlıyoruz. 3 tane ters örgüm. 2, 3. İpi arka tarafa alıyorum. Sizin örüş yönünüze doğru arkadaşlar. Soldan sağa doğru 2 ilmeği bir topladım. Bir arttırmamı yaptım, bir düz ördüm, bir arttırmamı yaptım. 2 ilmeği, ikisini bir geliş yönüne doğru kestim ve kenarda 3 tane ters ilmeğim başlangıçta olduğu gibi ve kenar ilmeğim. Modelimin ilk sırasını bitirdim. Şimdi arka taraftayım. İkinci sıram. 3 tane ilk ilmekten sonra 3 tane düzüm var. 3 tane düzden sonra bu ilmeğimi, ilk ilmeğimi, topladığım ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 ve 3.
3 tane tersten sonra tekrar örmeden aldım ve şimdi düz ilmeklerim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmekten sonra ip kendi tarafımda örmeden alıyorum. 3 tane tersim var. Tekrar örmeden aldım ve kenardayım. 3 düz ve kenar ilmeği. 2 sıramı bitirdim. 3. sıramda ve ön taraftayım. Şimdi bundan önceki ilk sıramda başlangıçta 3 tane ters örmüştüm. Şimdi 2 tane ters öreceğim ve şu iki ilmeği ikisini bir topluyorum. Kestiğim ilmek şimdi kaydırdım. Arttırıyorum. Hemen arttırmamı yapıyorum. 3 tane düz oluyor. 3 tane düzden sonra tekrar arttırmamı yapıyorum. Burada yönünü değiştirdim. Bakın bu kestiğim ilmek ve yanındaki ters ilmeğin ikisini bir topladım. Arada 1, 2, 3 ve 4. 4 tane tersim var. Tekrar şimdi ters ilmeğim ve bu iki tane ilmeği bir toplamıştım. Şu şekilde ikisini bir topladım. Arttırdım. 1, 2, 3. Ölçünüze göre ayarlayın arkadaşlar. Benim böyle açılıyor. Arttırmamı yaptım. Düz ve kenardaki haroşa ilmeklerimden bir tane aldım ve topladım. Kenarda iki tane ilmek, ters ilmek ve kenar ilmeği. Modelde kaydırma yaptık. Şimdi arka taraftayım. Arka taraftan da ilk ilmekten sonra iki tane düz. İpi kendi tarafıma alıyorum. Örmeden aldım. İki düzden sonra örmeden aldım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmekten sonra örmeden aldım ve düzlere geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar örmeden aldım. 2, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 tane tersim var arada. Örmeden aldım. 2 düz ve kenar ilmeği. 4 sıramı da bitirdim. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. 5. sıradayım. 5. sırada da ilk ilmekten sonra bir tane ters ördüm. Tekrar 3. kez ajurumuzu yapıyoruz. İkisini bir kestim, topladım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmekten sonra şunun geliş yönünü değiştiriyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Arada 1, 2 tersim var. Tekrar soldan sağa doğru topladım, arttırdım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arttırmamı yapıyorum. Yönünü değiştiriyorum. İkisini bir topladım. Bir ters örgü ve kenar ilmeğim. 3 tane ajurumu yaptım. 1, 2, 3. 5. sıram bitti. Arka tarafta 6. sıradayım. Ajurlarımız bitti. Bir tane düz ördüm. Örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ters örgüden sonra bir tane örmeden aldım.
1, 2 tane düz. Tekrar bir tane örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar örmeden aldım. Bir düz ve kenar ilmeği. 6. sıram bitti. Şimdi ajur çalışması yapmıyoruz. 3 tane yaptık. Şimdi bir tane düz örgüden sonra bir tane tersim var. Ters örgüm. Şu kestiğim ilmeği yönüne doğru bir tane düz ördüm. Şimdi aralarda tersim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane tersten sonra bir tane düzüm var. Kestiğim ilmeği kesmiyorum, düz örüyorum. Aralarda 2 tane ters ilmek. Şu yönden alıyorum. Böyle açılsın. Bir düzden sonra ipi kendi tarafıma alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmekten sonra bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi arka taraftan tekrar yine bir tane ilk ilmeğimi örmeden aldım, düz. Tekrar bu ilmeğimi örmeden alıyorum ve 7 tane ters. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İpi kendi tarafıma alıyorum. Örmeden aldım. 2 tane düz ilmeğim ortada. Tekrar örmeden aldım. 7 tane önden ters ördüğümü arkadan da ters örüyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Örmeden aldım. Bir düz ve kenar ilmeği.
Şimdi ön taraftan da aynı işlemleri yapıyoruz. Bir ters, bir düz ve 7 tane ters. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ters ilmeğim, bir tane düz ilmeğim. Bakın 2 ters. Bu örüş yönünüze doğru 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir ters ve bir düz. Arkadayım ve son sıramdayım arkadaşlar. Aynı şekilde bir düz, bunu örmeden alıyorum. Arada 7 tane tersim var. 2, 3, 4, 5, 5, 6 ve 7. Örmeden aldığım ilmek, 2 tane düz, tekrar örmeden aldım ve 7 tane ters. Modelimiz hep kendini tekrarlıyor. 4, 5, 6 ve 7. Örmeden aldım. Bir düz ve kenar ilmeği. Örmeden aldığım ilmekler böyle kabarık duruyor arkadaşlar. Şimdi bir modelimizi bitirdik. İlk sırayı bir kere daha beraber kuralım. İlk ilmekten sonra başlangıçta olduğu gibi 1, 2 ve 3 tersim var. 3 tersten sonra 2 tane soldan sağa kesme yaptık.
Bir arttırdık, bir düz ördük, bir arttırdık, 2 ilmeği bir topladık ve arada 3 tane ters. 1, 2 ve 3. Burası bir model. Tekrarlıyoruz. 1, 2, 3. 3 tersten sonra 2 ilmeği bir topladım, bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım. İkisini bir topladım ve 1, 2 ve 3. İkinci modelimin ilk sırasını da kurduk arkadaşlar. Bir parça da önceden çalıştım. Gayet güzel duran bir örgü modeli. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.